Evet, merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir video konusu yapacağım. Arkadaşlar, herkesin ama herkesin elinin altında bulunması gereken bir setten bahsediyorum. Böyle bir sete sahip olursanız, böyle bir set almak isterseniz, ben kendime böyle bir set aldım ihtiyacımın doğrultusunda ve şimdi bu seti sizlere tanıtarak fiyat performans değerlendirmesini, hatta denemelerini yaparak sizlere bu ürünün gerçekten alınıp alınmayacağını, amatör ve profesyonel anlamda iş görüp görmeyeceğini tüm samimiyetimle sizlere açıklamasını yapacağım. Ve böyle bir sete ihtiyacı olan arkadaşları da doğru ürünlere yönlendirerek doğru ürünleri almasını sağlayacağım. Kafalarındaki her türlü soru işaretlerini gidermeleri için bu videoyu sizlere hazırlıyorum. Evet, ben de heyecanlıyım. Kutuyu açıyorum ve bakalım nasıl bir ürünle karşı karşıya kalacağız arkadaşlar ve ilk görüşteki izlenimlerimiz ne olacak? Evet arkadaşlar, şimdi sizlere kutuyu yakından gösteriyorum. 2 adet yaprak uç, 2 adet duvar delme ucu ve 4 adet trapez uç, 4, 4, 8 adet ahşap delme ucu ve 5 adet vidalama ucu ve 1 adet torklu somun sıkma değişim mandreni ve 5 adet de bijon sökme aparatı ile beraber geliyor bu set ve bu şekilde sizlere yakından kutuyu da göstermiş olayım ve ürünleri de tek tek göstereyim. İşte burada hiltimiz, burada avuç taşlamamız, burada 13 milimlik çelik mandrenli çift şanzımanlı vidalama makinamız ve burada 450 Nm güce sahip torklu bijon sökme, somun sökme makinamız. Burada bir adet hızlı şarj cihazımız mevcut ve 1, 2, 3 adet bataryası ile beraber biz bu seti 5950 TL'ye aldık arkadaşlar ve aynı zamanda da ürünlerin yedek aparatları da kutunun içerisinde mevcut. Kutumuzu bu şekilde sizlere gösterdikten sonra bir bir ürünlerin denemelerine geçerek arkadaşlar testlerden sonraki görüşlerimi de sizlere beyan ederek doğru ürünleri almanız hakkında sizleri tam olarak bilgilendirmiş ve yönlendirmiş olalım. Arkadaşlar ilk olarak vidalama makinesinden başlayacağım. 13 milimetrelik çelik mandrenli çift şanzımanlı darbeli 20 kademeli torka sahip, aynı zamanda şarj göstergeli ve ışıklı 21 watt 4 amper bir vidalama makinesinden bahsediyoruz burada ve bu öncelikle uçlarımızı takalım.
Bakın. Ürün elimi götürecek benim arkadaşlar. O kadar kuvvetli bir ürün. Ve şimdi 3 tane vidamız mevcut. 6 santimlik vida, 10 santimlik vida ve 12 santimlik vidalarımız mevcut arkadaşlar. Bu vidaları atan bir makina haliyle sizin evinizde amatör ve profesyonel olarak her türlü vidayı atmanıza imkan ve olanak veriyor demektir arkadaşlar. Evet, 6 milimlik vidamı buraya çakmaya başlıyorum arkadaşlar. Bakın 6 santim. Ve şimdi 10 santimlik vidamızı atıyorum. Evet. Bakın. Oo, inanılır gibi değil. Sakın ola bu makineyi elinize aldığınızda arkadaşlar gaflete düşmeyin, yoksa etrafınızdaki her şeyi böyle dağıtır. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hala atmaya devam edecek ama ben bıraktım. Ve şimdi 12 santimlik vidayı atacağım. Bakın şimdi 12 santimlik vidayı atacağım. Bakın. Bakın. Dibine kadar attı arkadaşlar. Hiç zorlanmadı. Hiç kasma yapmadı makine. Hiç boğulma yapmadan direkt 12 santimi dibine kadar gömdü arkadaşlar. Ve evet, ikinci makinamız da hiltimiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 21 watt 4 amper yine. Hepsinin amperleri aynı. 3 kademeli normal delici, darbeli delici ve bu şekilde kırıcı delici olmak üzere yine 3 modlu bir hiltimiz var. Şimdi aynı zamanda da şarj göstergeli yine arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi şarj göstergesi yine mevcut. Bu ürünümüzde ileri ve geri kademeleri mevcut. İleri ve geri ve tetik kilitleme mevcut arkadaşlar, bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi ucumuzu takıp bu ürünümüzün de testini hep birlikte yapalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın.
Evet. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar dibine kadar deldik. Belki de diğer taraftan çıktı. Evet, gördüğünüz gibi bakın. Bu taraftan çıktı arkadaşlar. Bu taşı dibine kadar karşıdan karşıya geçirdik arkadaşlar. Bence süper bir makine, harika bir makine. Evet, üçüncü makinamız somun sıkma makinamız arkadaşlar. Yine çift kademe hıza sahip. Açma kapama anahtarına bastığınızda birinci kademe, tekrar bastığınızda ikinci kademeye geçer. Aynı zamanda karanlıklarda iş yapabileceğiniz 3 farklı 3 led ışık mevcut. Aynı zamanda da direkt uçlarınızı takabileceğiniz aparatıyla beraber geliyor arkadaşlar. Direkt takıp kullanabilirsiniz vidalama uçlarınızı. Dilerseniz bu şekilde değişim dönüşüm aparatı da mevcut. Bunu takıp bu şekilde yine işlerinizi kolaylıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi aynı zamanda da şarj göstergesi de mevcut arkadaşlar. Şimdi benim elimde bir adet 8 milim trapez vida mevcut ve 3 milimlik, evet, ortalama 2 milim, 2 milimlik saca trapez vidamı torklu somun sıkmayla atacağım arkadaşlar size gücünü göstermek için. Bismillahirrahmanirrahim. Evet ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bence mükemmel bir set ya. Var ya, bence harika bir set. Şöyle takalım ve görmüş olduğunuz gibi 3 kademe hıza sahip, aynı zamanda şarj göstergesi de mevcut arkadaşlar. Buradan kademelerini kendiniz seçebiliyorsunuz. Kademeye göre iş yapabiliyorsunuz. Ve mandalı da arkadaşlar çok farklı. Bakın ben bunu ilk defa Retools'ta görüyorum. Bugüne kadar gördüğüm tüm ürünlerde, tüm böyle avuç taşlamalarda hep açma kapama anahtarı buradaydı. Ama şu anda Retools öyle bir yeniliğe gitmiş ki burada bakın emniyetli bir şekilde buraya bir kilitlemeli bir mandalı bu alt kısma koymuş. Kullanım açısından, güvenlik açısından. Ve şimdi bu makinamızın da testini yaparak sizlere Sizlere burada videomu sonlandırayım istiyorum. Bu şekilde aparatımızı bağladık. Kesme aparatımızı. Ve sıkmak için bu mandala basmayı unutmayın arkadaşlar. Yoksa sıkamazsınız, kilitleyemezsiniz. Şöyle kilitlemesini de yaptık. Ve şimdi sizlere bu makinenin de gücünü gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi şu anda 3. kademede bir kesim yapacağım arkadaşlar. Evet. Bakın. Çok kısa sürede bu kadar bir kesim gerçekleştirdi. Ve bir tane de şöyle. Evet sevgili arkadaşlar. Avuç taşlamaya gerçekten tüm kalbimle söylüyorum. Tam puan verdim. Gerçekten beklediğimin üstünde bir performans sergiledi. Bu kadarlık bir kesimle bile olsa. Bakın çok rahat. Evet. Bu makinamızı da bu şekilde test ederek sizlere göstermiş olalım. Evet sevgili arkadaşlar, dörtlü setimizin tamamının testlerini yaptık. Benim fikrimi soracak olursanız hakikaten şarjlı bir ürün olarak ele aldığımızda gerçekten fiyat ve performans ürünü. Gerek kalite gerek ve güçleriyle evinizin her köşesinde her türlü işinizi bu setlerle yapabileceğinizi unutmayın diyorum ben. Ben setten gerçekten çok memnun kaldım. Performanslarına hayran kaldım. Gerek hiltisi, gerek avuç taşlaması, gerek vidalaması, gerek torklu somun sıkması. Hepsi gerçekten dört dörtlük makineler. Tam bir profesyonel set diyorum ben. Bu ürünü alın, evinizin ustası olun diyorum arkadaşlar. Kısacası aklınıza şaibe getirmeyin. Bakın ben bir kullanıcıyım. Benim param gitti diyelim. Ama sizin paranız gitmesin. İşte paranızı çöp etmeyin diye ben sizlere bu videoyu bilerek, test ederek çektim. Bu ürünü alırsanız paranız çöpe değil, paranız yatırıma gitmiş olur. Geleceğinize gitmiş olur. Cebinize giren bir kazançtır bu set diyorum arkadaşlar. Ama şu vidalama aparatlarına kefil değilim arkadaşlar. Gerçekten bu gelen aparatlar kaliteli aparatlar değil. Kendinize kaliteli aparatlar alarak setinizi dört dörtlük bir hale getirebilirsiniz. Somun sıkma aparatları ile ahşap aparatlarda ve trapez aparatlarda herhangi bir sıkıntı yok. Bunları kaliteli bir şekilde yine kullanabilirsiniz ama özellikle vidalama uçları çok adi, çok kalitesiz. Bu ürüne yakışmayan belki kalitede Aparatlar ama sizler bunların yerine kaliteli bir malzeme alıp buraya koyarsanız setinizi dört dörtlük bir hale getirmiş olacaksınız diyorum. Ve ben bu seti gerçekten sizlere canı gönülden tavsiye ediyorum. Böyle bir seti aldığınızda evinizin her türlü işlerini amatör ve profesyonel olarak halledebileceğinizi gönül rahatlığıyla söylüyorum. Bir sonraki videom bu ürünün 7'li seti olacak arkadaşlar. Videomda kalmaya, kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açık bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi açık bırakırsanız ilk attığım videolardan haberdar olan sizler olacaksınız diyorum ve burada videomu sonlandırıyorum. Lütfen beni takip etmeye devam edin arkadaşlar. Hoşça kalın, esen kalın. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.